Rüya Arşivi. Yıl 2095. İnsanlık sonunda rüyaları kaydetmeyi başardı. Artık sabah uyandığında rüyalarını unutmuyordun. Çünkü hepsi cihazına otomatik olarak yükleniyordu. Küçük, kulak arkasına takılan bir sensör, beynin REM evresinde oluşturduğu görüntüleri dijital videoya dönüştürüyordu. Herkesin cep telefonunda artık yeni bir uygulama vardı. DreamView. Rüyalar kişisel içerik sayılıyordu. Ama elbette hükümet ve şirketler bir süre sonra devreye girdi. Bazı rüyalar çok güzeldi, bazıları ise fazla değerli. Örneğin bir sanatçının rüyasında çizdiği bir tablo milyarlarca kez izlenebiliyordu. Birinin kabusu korku filmi olarak satılabiliyordu. Gerçek hayatta başarısızsan bile rüyanda ünlü olabilirsin diyordu reklamlar. Lina, sıradan bir üniversite öğrencisiydi. Bir sabah uyandığında bildirim geldi. Rüyanız 2.7 milyon izlenme aldı. Tebrikler. Ne? O, DreamView hesabını hiç herkese açık yapmamıştı. Tıklayıp baktı. Rüyasında denizin ortasında yürüyordu. Gökyüzü ters dönmüş, yıldızlar suyun altında yüzüyordu. Videonun başlığı şuydu: Kıyamet rüyası, gerçek olabilir mi? Lina'nın kanı dondu. Kim rüyasını paylaşmıştı? Araştırdığında DreamView'un gizli bir özelliği olduğunu fark etti. Uyurken sistem iyileştirmeleri için veriler toplanabilir. Yani rüyalar test amaçlı şirket sunucularına gönderiliyordu. Ama testin ne olduğu belli değildi. Bir gece Lina sensörünü çıkarmadan uyudu. Ama bu kez bilerek. Rüyasında karanlık bir laboratuvardaydı. Devasa ekranlarda binlerce insanın rüyası aynı anda oynatılıyordu. Ekranların önünde beyaz önlüklü biri duruyordu. Lina'ya dönüp gülümsedi. Merak etme, sadece izliyoruz. Artık uykular da kamusal alan sayılıyor, Lina çığlık attı. O anda uyandı ama yatağının yanında biri vardı. DreamView'un logosunu taşıyan beyaz bir cihazla onu izliyordu. Ekranda kendi sesi duyuldu. Rüyanda çığlık atma Lina. Bu kayda girecek. Ekran kapanmadan önce cihazın üzerindeki kırmızı ışık yandı. Yeni rüya kaydı başladı.